Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizle birlikte açtığım hayatta kalma sunucusundayız. Yani sunucu şu an açık. Gelmek isteyen gelsin. Saat birkaç saat açık kalacak işte. Yani ben bu videoyu yükledikten 3-4 saat sonra da bu sunucu açık olacak. Ben olmasam bile sunucu açık olacak. Oo, pembe koyun. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar ben video dışı biraz kasıldım. Ta buraları gittim, terk ettim falan filan derken bir baktım ölmüşüm. Bu arada sunucuda konuşma da var. Mesela voice chat. Ayarladım. <clears throat> Geldiğinizde mesela konuşmak istiyorsanız şuradan sesinizi açıp konuşabilirsiniz. İstemiyorsanız da konuşmazsınız. Gelene çiçek hediye etmeyeceğim. Kar topu hediye edeceğim böyle. Şurası da işte doğup aşağı indiğimiz yer. Arkadaşlar ben yaşta spawn point almışım. Yatağa sağ tıklıyorum ama yataktan checkpoint almıyor. Öldüğüm yerden devam ettiriyor. Hatta göstereyim arkadaşlar. Göstereyim hemen. Bakın iyi izleyin şimdi. Ben buradan yeniden canlanma noktası olarak ayarlandı diye gözüküyor ama bakın ölünce gidecek. Baltam kırıldı. Neyse. Bakın iyi izleyin. Ay ölmedim. Aa yok, düzeldi, tamam, şükürler olsun. Of. Sabah olmuyordu da arkadaşlar, şimdi oldu. Neyse şimdi ne yapacağız? Tekrar balta yapacağım. Çünkü baltam kırıldı. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu çektikten sonra eğer bu videoyu görüyorsanız sunucuya direkt girebilirsiniz. Çünkü sunucu dediğim gibi birkaç saat açık kalacak. <clears throat> Gelmeyen olursa da kapatırım. Yapacak bir şey yok. Zaten ben saat 2 gibi açık olur dedim. 2'yi bekleyenler varsa bu videoyu görünce direkt girer. Gelene de yemek ikram ederiz. Bu arada arkadaşlar sunucuda insan öldürmek, tabii o size vurmadığı sürece, evine izinsiz girip sandıklarını açmak, eşyalarını almak, evlerini yıkmak, yaptığı yapılara zarar vermek yasaktır. Cezası banlanmaktır. Ve sunucuya giren ilk iki kişiye, güvendiğim kişilere operatörlük vereceğim. Ben yokken sunucuda böyle kötülük yapan olursa banlar. Fakat kendi şeyi için, yani mesela kendine bir çocuk küfür etti diye banlarsa onu da banlarım. Çünkü küfür yasak. Evet ama böyle büyük küfürler yasak. Mal, gerizekalı falan yasak değil. Fakat böyle ana bacı sövüyorsa kesin banlanır o çocuk arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Ve kanıtınız varsa banlayabiliriz. Siz şikayet edince banlayamayabiliriz.
TPA modu ekleyecektim fakat arkadaşlar bir eski sürümdeymiş. Yani bu sürüme yokmuş. Şimdi bir eski sürüme yaparsam belki giremeyen olur. Fakat siz isterseniz biz eski sürüm yapabilirim. Yani 1.21.7 yapabiliriz sunucumuzu. Aa, kahverengi. Ve bu video kısa olacak çünkü uzun görürseniz olmaz. Şöyle. Şu an çok iyiyiz. 6 tane demirimiz var. Madeni de gelince size gösteririm yakınlarda. Çok iyi vurdum. Yakınlarda bir maden var. Oo, gri koyun. Gri koyun. Gri, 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 gri. Gri koyun. Evet arkadaşlar. Vurmaya devam ediyoruz. Siyah koyunlar. Siyah yatak yapacağım ya. Hep beyaz beyaz içimiz soldu. Baksanıza. Gelen olursa yün hediye edeceğim. Yemek de vereceğim. Çünkü 36 tane, 31 tane yemeği ben ne yapayım? Nereme yiyeyim? En azından yeni gelenler kasılır. Ben zaten burada daha çok size eğlenin diye açtım bu sunucuyu. Hatta bazenleri bu sunucuyu 7/24 açık yapmayı çözeceğim. Fakat ben yokken sunucuda birileri varsa sunucu zaten 7/24 açık kalır. Ama sunucuda birileri hiç kimse yoksa kapanır. Sunucuda birkaç insan olduğu sürece sunucu kapanmaz, haberiniz olsun. Şimdilik madene doğru gidelim. Maden. Evet, bura doğma yeri ise. Aa, dur, burada görünmez duvar var, gidemem. Şöyle yukarıdan çıkayım. Yoksa orada takılır kalırım. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar anlamadıysanız, eğer burada doğduysanız buradan o çukur delikten atlıyorsunuz. Şuradaki tuş var ya. Şuradaki tuşa basıyorsunuz. Sonra o sizi bir yere ışınlıyor. Oradan başlayın. Eğer buralarda doğduysanız direkt başlayabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Çünkü bazenleri bozuk oluyor. Bazı insanlar da çalışıyor, bazı insanlar da çalışmayabiliyor. Ama çalışırsa çok iyi olur. Çünkü dün bayağı uğraştım. Maden yakınlarda köy var arkadaşlar. Bakın şu çubuk bu tarafa gösteriyor ya. Böyle giderseniz köy var demektir. Yani ben size gösterdim. Oyuna girdiğinizde öyle giderseniz köy bulabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun köyünüz. Ama fakat öyle gösterdi diye çok yakında olmuyor. Uzaklarda oluyor hep. Video 15 dakika olacak çünkü hem sizin girmeniz için, sunucu açık demek için, hem de öyle hafif kasılma gibi bir şey. Bu da seri halinde, yani seri gibi olacak. Lan orada tavuğun ne işi var?
Tavukları pişirmişim. Tavukları da göndermişim. Of, çıkmadı. Ben dün buraya geldim, bayağı bir şey yaptım ama bakırdan başka bir şey yok ya. Baksanıza alt kısım hep aydınlık oldu. Bakır, full bakır. Yani çok büyük bir maden fakat ben çok bir şey bulamadım. Bu arada arkadaşlar ölünce eşyalara gitmiyor ama siz kapat derseniz, ölünce eşyalar gitsin derseniz kapatırım. Öyle daha eğlenceli oluyor derseniz yaparım. Evet, bir damar bulduk galiba. Kömür damarı. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Kaz kaz bitmez şimdi. Buraya kazdım ya, arkasından çıkar şimdi. Buradan çıkmadı, kesin buradan daha fazla çıkacak. <laughs> Ben dedim arkadaş. Bu ne? Bak buradan yine çıkacak. Bak dedim, bir tane daha çıktı. Bunun da arkasından çıkacak. Ben ne dedim ya? Ha bak bitti sonunda, şükürler olsun. Kaç? 61 tane kömürümüz oldu. Mükemmel. Mükemmel. Yemeğimiz de bayağı. Neyse şimdi bir... Aa. Neyse orada doğacağız mecbur. Aa, ölmedim. Aa, bozuldu lan spawn point'im. Evet arkadaşlar, demek ki burası bozukmuş. Aşağıda doğuyormuşuz. Aşağıda doğduğumuz için direkt başlayabilirsiniz. Orayı ayarlayamamışım. Fakat şu kısmı açarsam, tuşa basmak isterseniz yine de tuşa basarsanız. Bir dakika hemen arkadaşlar, şöyle şu kısmı açayım. Şöyle arka kısmı geri kapatabiliriz. Demek ki burası neymiş? Bozukmuş arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz, ışınlanıyorsunuz. Bu kadar basit. Ya. Ora bozuk olmasa çok iyiydi de bozuk işte. Ha, belki bozuk değilse söyleyin bana, ben düzeltirim o kısmı arkadaşlar. Tamam. Peki. Evet arkadaşlar, bura biraz kötü doğma yeri fakat yapacak. Aa, orada demir görmüştüm, demir. Aa lan. Aa, neyse. Evet arkadaşlar, gitmeye devam ediyoruz.
Oh, demir. Demir de veririm arkadaşlar gerekirse. Yardım et diyene yardım edeceğim. Fakat game mode'dan değil. Kendi kasıldıklarımdan vereceğim. Mesela bana demir verebilir misin diyene kendi kazdığım demirlerden vereceğim. Ama game mode'dan asla almayacağım. Çünkü bu hayatta kalma sunucusu. Ve almadım da zaten. Sadece şu an şu bariyer, şu kısmı yaptım. Sonra da hayatta kalmaya geçip kasıldım. Ve ışınlanmak isteyenleri belki ışınlarım ben kendim. Çünkü TPA yok ya. Direkt TP yaparım. Tabii siz sunucuya girince sesimi açar mıyım açmaz mıyım bilmiyorum ama zaten YouTube'da video çektiğim için herkes sesimi biliyor. Şu an sesim bir kalınlaşıyor bir inceleşiyor, sebebi de büyüdüğüm için yani. Yakında sesim komple değişecek. Orada unutmuşum onu. Aha! Bura daha büyük. Allah! Uf, çok güzel atladım balıklama. Balıklama atlamak çok iyiydi. Arkadaşlar az kalsın en alta düş. Gel gel gel. Puh. Enayi. Neyse, kömüre ihtiyacımız yok şu anlık. Bizim demire ihtiyacımız var. Ama vitamin olan değil, bildiğimiz demire. Komik, niye gülmediniz lan? Bu arada arkadaşlar videolarda güldüremiyorsam kusura bakmayın. Yani daha önceden dediğim gibi gerçek hayatta komiyim fakat videolarda gelince böyle güldüremiyorum. Niyeyse şaka yapamıyorum ya. Ama gerçek hayatta valla ailemi, arkadaşlarımı falan hep güldürüyorum şaka yaparak. Hem de anıra anıra gülüyoruz arkadaşlarımla. Arkadaşlarım hep anıra anıra gülüyor. Çığ yık. <gasps> Burada yeni bir yer aç. Oğlum bu ne lan? Çığ yıkıldı. Ben kırdım tabii ki de. Bir dakika. <clears throat> Tamam. Video 15 dakika olsun, bitireceğim. Zaten siz gelince de bir video çekeceğim. Bu arada videoya çıkmak istemeyenler söylesin. Onları göstermem videoda.
Şöyle geri yukarı çıkalım. Aha. Biri geldi arkadaşlar. Selam, sesimi duyuyor musun? Oyunda konuşma var. Sesimi duyuyor musun şu an? Videodayız. Alo. Tamam arkadaşlar, galiba olacak. Buna yardım edelim. Bu ilk giren kişi çünkü. Heh, düzeldi çocuğun şeyi de. Alo. Zombi ya. Neyse. <clears throat> Dostum şu an videodayız, haberin olsun eğer beni duyuyorsan. Bak ne yapacağım biliyor musun? V'ye bas. Sonra bekle. V'ye bas. Sonra ayarlar de. Sonra bas konuş yerine konuşu aç. Alo. Aha geliyor. Şu an videodayız dostum.
Hı?
Şu an videodayız. Videoya çıkmak istemiyorsan söyle, göstermeyeyim seni. Sıkıntı olur mu? Dur, sesini kapattı. Herhalde videoya çıkmak istemiyor. Tamam. Sesi biraz az geliyor fakat o benden kaynaklı olabilir. Evet, benden kaynaklıymış. Şöyle yapalım. Sesi artar. Tabii videoya çıkmak istemiyorsa arkadaşlar sesini kapatacağım mecburen. Çünkü onun hakkı. Şimdi videoya çıkmak istemiyorum derse kapatırım. Birazdan AFK galiba şu an, gelsin ona yemekler falan vereceğim. Bu ne lan? Oyun buga girmiş.
Dur çocuğa kendi deri setimi vereceğim arkadaşlar. Tamam, beni duyuyor mu? Tamam, beni duyuyor mu bari? Ha tamam, beni duyuyorsan sıkıntı değil. Şu an sesim az geliyorsa bu arada V'ye basıp böyle ses düzeyleri ayarlı diye bir şey var. Ona basınca benim sesimi artıp azaltabilirsin. Haberin olsun. Şu an videodayız ve sana yardım etmek için birkaç yemek vereceğim. Al dostum. Hatta sana demir de vereceğim. Bende de çok yok, kusura bakma. Hatta sana odun da vereyim. Bana geldi değil mi? Evet, bana gelmiş, bir dakika. Al dostum. Al al. Ya alsana dostum. Heh dostum, demir de attım. Al bunu da. Tamam. Gerisi sende artık, sen kasılırsın diye düşünüyorum. Bir şey olursa bana chatten yaz, ben kendime ışınlarım seni, haberin olsun. Evet arkadaşlar, şurada doğmadığımız için direkt başlayabilirsiniz. Ben şimdi bu videoyu yükleyeyim kanka. İnsanlar sunucunun açık olduğunu öğrensin, gelsinler, tamam mı? AFK'yim, haberin olsun. Kendi sesimi kapattım, artık beni duymuyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın canlar. Adios.